Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün çok zor bir yemek yapıyorum. Mumbar ve işkembe dolması yapıyorum. Arkadaşlar ben mumbarları yıkanmış halde aldım. Hepsini ters çevirerek iç kısımlarını tekrar güzelce bıçakla sıyırdım. Daha sonra böyle ters çevrili haldeyken kaya tuzu ilave ediyorum. Güzelce ovarak yıkıyorum. Siz de yıkanmış alırsanız biraz daha rahat bu yemeği yapabilirsiniz. Bu yöresel bir yemek. Yani araştırmalarıma göre Gaziantep yöresine ait ama birçok yörede de yapılan güzel ama çok da zahmetli bir yemek diyebilirim. Çok lezzetli, ben çok seviyorum. Tabii çok sevmeyen insanlar da var. Bağırsak olduğu için. Yani bunu da hoş karşılıyorum. Birçok insan birçok yemeği sevebilir, sevmeyebilir. Bu kendi tercihleridir. Ben mumbar yapımının tüm aşamalarını sizlerle paylaşacağım. Lütfen sıkılan arkadaşlar videoyu hızlandırarak izlesinler.
İşkembeleri de zaten yıkanmış almıştım. Yine güzelce yıkamıştım ve üzüm sirkesinde bekletmiştim. Biraz çamaşır yıkar gibi olmuş ama artık idare edin arkadaşlar. Defalarca gözden geçirdim, yıkadım. Görüyorsunuz, sirkeli suda bile suyu niye böyle siyah görünüyor? Siyah, çok fazla sirke koydum sanırım, o yüzden. Ama tertemiz. Ben burada bir şey var sanıyorum ama kesik oluşmuş.
Tüm mumbarları ve işkembeleri güzelce yıkadım. Ve şimdi göz kararı bunlara yetecek kadar pirinç yıkıyorum. Pirinci baldo seçmedim arkadaşlar. Bunun sebebi ise içinde daha rahat pişsin ve daha yumuşak bir kıvam alsın diye. Ben baldo pirinci sevmiyorum açıkçası mumbarın içinde. 5 su bardağı pirinci güzelce yıkıyorum.
Üzerine 4 adet doğranmış kuru soğan ekliyorum. Tüm malzemesini açıklama kısmına da yazacağım arkadaşlar. Hem açıklama kısmına bakarak hem de videoyu izleyerek gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Mumbarlarımız çok olduğu için soğanı ve pirincini de çok yaptım. İçerisine yine göz kararı zeytinyağı ekliyorum. Bir çay bardağı olarak düşünebilirsiniz. Çünkü mumbarların iç yağı da çok fazla olduğu için çok fazla yağ eklememize gerek yok. Üzerine baharat olarak zerdeçal ekliyorum. Bu benim kendi tercihim. Siz eklemeyebilirsiniz. Biraz kekik ekliyorum. Baharat seçimi size kalmış tamamen. Normalde pul biber, karabiber, maydanoz, kuru soğan ve pirinçle yapılıyor. Kimisi salça da koymuyor içerisine ama ben salça da ilave edeceğim. Ben kekik, zerdeçal, biraz nane, karabiber, yine ev yapımı pul biberimi güzelce kırıp üzerine ilave ediyorum.
2 yemek kaşığına yakın salça, domates biber karışık, sade de kullanabilirsiniz. Yine maydanoz ilave ettim bir demet kadar. Biraz da kavurma ekledim. Kavurma şart değil. Varsa eklersiniz. Yoksa eklemezsiniz arkadaşlar.
Şimdi mumbarlarımı doldurmaya başlıyorum ama burada bir hata yapıyorum arkadaşlar. Mumbarları ters haldeyken doldurmaya çalışıyorum. İç yağlar, yani o beze tarafları, yağ tarafı içeride olduğu için çok zorlanıyorum. Ben tabii çok sık mumbar yapmadığım için bunu sonradan fark ediyorum. Sonra mumbarları ters çevirip yağlı taraf dış kısımda kalacak şekilde çevirip sonra dolduruyorum. Burada zaten göreceksiniz çok zorlanıyorum. Yani gitmiyor pirinçler. Hatayı sonradan fark ediyorum. Tabii çok sık yaptığım bir yemek olmadığı için unutabiliyorum.
Bu arada tuz ilave etmeyi unutmuşum. Neyse ki bana hatırlatıyorlar. Tuzu da ilave ediyorum.
İkinciyi doldurmaya geçtim. Hala hatamın farkında değilim. Çok zorlanıyorum. Neyse ki sonradan fark ediyorum ve doğru şekilde önce mumbarları ters çevirip yağlı kısımları dışta kalacak şekilde doldurmaya başlıyorum. Evet ve burada gördüğünüz gibi yağlı kısımları dış tarafta olunca çok rahat bir şekilde hızlı hızlı dolduruyorum. Bu arada arkadaşlar biraz pirinç ekliyoruz. Şöyle iki parmak ittirerek boş gönderiyoruz. Sonra yine pilav ekliyoruz. Bunun sebebi ise çok fazla pilav doldurmayıp patlamalarını önlemek. Eğer çok fazla pirinç pilavı doldurursak mumbarlarımız patlayacaktır ve çorbaya dönüşecek yaptığımız mumbarlar. Bu nedenle biraz pilav mumbarın içine ekledikten sonra şöyle iki parmak boş götürüyoruz. Bu şekilde dolduruyoruz.
Tüm mumbarları bu şekilde doldurduk. İşkembeyi az yaptık çünkü iç pilavımız yetmedi. Ben 4-5 tane işkembe yaptım. Zaten başka bir videomda işkembenin dikimi de var. Oradan da izleyebilirsiniz. Böyle ocağa alıp üzerine kaynar su doldurduk ve kaynamasını bekledik. Çok uzun bir sürede pişiyor arkadaşlar. Yani bazen 3, 4, 5 saat bile alabiliyor. Ama inanın bana, sofraya koyup yemeye başladığınız zaman bütün bu zahmete değmiş oluyor. Şimdiden deneyen bütün arkadaşlarıma afiyet olsun diyorum. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.